Sizlerle birlikte yüzyıllardır şaka şaka ama bayağıdır oynamadım oyunları oynayacağız. Birincisi Contra. Eskiden birinin 80'ler yanında şeyde vardı, Atari. God of War'ı oynuyorduk. Mortal, evet. Matrix Prom. Bu ne lan böyle? Assassin's oynadım. Batman bir kere bile oynamadım. Oynamak da istemedim. GTA 5 oynadım. O zaman ilk önce en sevdiğim Contra'dan başlayalım. Değişik bir oyun yani, ben de bilmiyorum. İlk defa gördüm yani Contra. Telefonla oynamıyoruz yani. Bir gün gelir aşkına. Sakın iki arabadan. Tabi önceki videomu izleyenler bilir. Mod. Ben kendi adamımı seçeceğim. Benim kendi adamım şöyle çok kaslı, çok göbek kası olan bana benziyor. Şu. Böyle bir oyun işte. Savaşıyorsun. Adamlar seni öldürmeye çalışıyor. İşte robot yani. Şimdi güçlerini seçeceğim. Güçlerini seçsem ki. Start mı? Sizce gözlüklü mü daha iyi, gözlüksüz mü? Gözlüklü inek gibi mi? Böyle dünyanın en yaramaz çocuk. Lan başlıyor ama ben tek kişi yapamıyorum bunu ya. İmkansız. Bir de zor yani. Adam içinden diyor ki buraya iki kişi gelirdik. Gerçekten iki kişi atlıyor, bak atlıyor şu an. Ne gerçekten uçacağım mı?
Onu anlamadık. Bu ne atıyor lan böyle? Yaz dostum, yaz dostum. Onun üstteki. Vurdu mu? Mermi bitmiyor değil mi? Çok iyi oynuyorum lan ben bu oyunu. F hayır. Ya F'yi ne yapacağım? Nerede o? Ne oluyor lan? Anana hukumana nakli. M alalım hadi bakayım. Uf, M güzelmiş. Abi buraya kadar ben tek başıma imkansız gelmem. C iyi. Lan C kötüymüş. Ya F de kötü, C de kötü. Ben şimdi uçağım düşüyor. Mükemmel bir silah var. Çok iyi, bütün herkesi öldürebiliyor. Lan öldün mü ha? Vur şunu oğlum, bu kadar uzağa vuramıyor. F'nin gazını bitirelim. O ne lan? S S S. Kim aldı lan? Lan S'yi ver. Bakın yürüyün gidin. S var bende. Öldürürüm sizi. Gel lan, gel lan. Oha, ben buraya gelebilir miydim? He abi bittiniz siz. Lan.
Arkadaşlar ben %100 öldüm çünkü son bir vurulma canım kaldı, öldüm zaten. Ya bu oyunu hiç özlememişim. Bir de şey var. Not gibi bir şey. Tenis oyunu. Ama ben bunu sevmiştim. De yani çok saçma bir oyun. Anne. Ben birazdan gideceğim. Devam ki. Ha. Benoit. Anne bekle be hemen 2 dakika.
Ama ben Ebru yetişmem lazım.
Tamam işte bekle, ben zaten hemen saat tam 4'te çıkacağım, bekle. 5 dakika.
5 dakika önden çık sen de. Gel yavaş yavaş anca gidersin.
Hayır ben şunu yapayım işte, bak az kaldı.
E tamam işte.
Hayır. Hayır gitme.
Aa ne alaka?
Bekle beni.
Oğlum işim var diyorum ya.
E ben de böyle gideceğim diyorum ya.
Hayır öyle gitme. Montunu giy, yeşil indireyim.
Lan.
Tam ortaya attım. Hocam.
Al yeşili indirdim.
Ulan sen tenis işte. Böyle bir oyun. Anne dur geldim. Böyle bir oyun işte. Bu kadar videomuz. Bay bay.